Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o dönem münafıkların listesini Hazreti Huzeyfetül Yeman'a vermişti radıyallahu anh. Hazreti Ömer radıyallahu anh dönemi gelince münafıkların listesinin onda olduğunu biliyor. Fakat peygamberin sırrına ihanet olur diye ey Huzeyfe gel buraya ver şu listeyi demiyor ha. Çünkü ona emanet etmiş, bitti. Onu da emanete hıyanetlik etmemesi gerekiyor. Bundan dolayı sormuyor bunu. Bunu demiyor. Ama ne yapıyor biliyor musun? O dönem Medine'de Hazreti Huzeyfetül Yeman radıyallahu anh kimin cenaze namazına durmuyorsa Hazreti Ömer radıyallahu anh gözlemliyor. Ha bu da mı münafıkmış diyor. Öyle anlıyor. Halbuki görünürde çok güzel Müslüman görünüyor adam. Ölünce Hazreti Huzeyfetül Yeman radıyallahu anh gidip de cenazesine durmuyor. Öyle olunca da onun münafık olduğu çıkıyor ortaya. Ama Hazreti Ömer radıyallahu anh neye şaşırıyor biliyor musun? Ya o diyor ne güzel Müslümandı ya. Böyle biliyordum. Yani bu da mı münafıkmış? Sonra kendisinden şüphe ediyor. Ve ne yapıyor biliyor musun? Bir gün Hazreti Huzeyfetül Yaman'ı çağırıyor, diyor ki ya Allah için söyle diyor ya. Allah için söyle, o listede ben de var mıyım diyor ya. O münafıkların listesinde Ömer'in de adı geçiyor mu diyor. Hazreti Huzeyfetül Yaman radıyallahu anh daha ağzını açar açmaz Hazreti Ömer radıyallahu anh bayılıveriyor. Neden? Belki de evet sen de varsın der diye. Ayıltıyorlar kendisini ve diyorlar ki ey Ömer, ey Ömer sen yoksun o listede diyorlar. Hazreti Ömer radıyallahu anh Allah'tan böyle korkuyordu. Bizler onları örnek alacağız. Allah'tan korkacağız ki bugün bu zalimlerden korkmayacağız. Ki Müslümanlar olarak inşallah Teala bu zilletten kurtulacağız.